Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sabah kuşları bıraktık. 10 dakika sonra bir tane geldi kondu. Bıraktık aşağı indik geldik. Daha hala duruyor ama Elvanlar da bir tane konduyunda Bize bu sıkıntı çıkartıyor. Dedim bari çekelim. Aa, bak kuşun etrafında dönüyor bak teksinden. Gel gel gel. Kondurmazlar ki. Şey. Ya bir şey olduğunda var ya. Elvanlar bile böyle çok panik ediyor kendine bak. gelsin. Ya damın boyası var ya arkadaşlar. Bizim mahvetti. Şu şekilde senin Aa bak kuş da gidiyor. Bonsa var ya gelip konacak. Gel gel gel. Heh, oradan sıçmıyor da. Gel gel gel. Aa geliyor valla. Gel. Geliyor. Efendim. Ağacı burada yalla. Ağacı diyor ki. Ama bak şurada. Gel, gel, gel. işe gidiyor ya. Direkt bir tutma macerasını size çekerim de kısmet olmadı. Ay gene gidiyor. Arkadaşlar <laughs> Geliyor. Bak şurada. Bir saattir böyle belki damla yapıyor. Yukarıya kondu. Elvanlar çatırdı. O da kalktı. Yani bu hayvan aşağıya geliyordu. Bina. No. Bir lan anne. Anahtarı çalsın, dükkanı açsın, versin. Ay geliyor gül. Ge, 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 ge. Gel, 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 gel. Ay gel, Aa burada. Vallahi bizden de vazgeçmiyor. Yani çünkü daha damak olmama sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yemin ederim bu boya. Bugün halledeceğim bunu ya. İyice ne bizi mahvetti çünkü. Yabancı kuşu var ya imkansız bir şey oldu bu damla artık. Şimdi boyadan çok şey yapıyor abi bak bak burada bak. Konmaya çalışıyor da. Gel gel gel. Dendirelim de. yere yere mi gitti ne yaptı? Aa şurada gidiyor gerisi yere gidiyor oraya gidiyor. Hadi yapalım hadi işte. Elvanımız iyice açıldı arkadaşlar. Güzel bir şekilde uçuyor lakin içinden çıkartacağım 3-4 tane bir kuş var onları çıkartacağız ondan sonra da sıkıntı yok zaten ya onlarda da sıkıntı yok da damızlar atıyor yani onlardan bir tanesi şu fitilli bak bu fitilli diğeri beyaz yapışkan diğeri de ah bir dişi yapıştırabilseydik ah kalırdı ona da dişi ayarlayamadık bu arada Orans Kişbir de çok güzel uçuyor. Ee, yani Yusuf abinin Kişbirleri. Kara burada. Şeyi de burada. Ee, Orans Kişbir de burada. Bu da çok güzel uçuyor. Ha göğü geliyor. Göğü yine geldi. Gel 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 Ne ne ne? Oransa bak. Orans kışpıra bak. Bak nasıl uçuyor bak. <laughs> havada martı gibi duruyor yemin ederim. Agö geldi. On işte. On. Agö yine konmaya geldi. Martı da havada bak. Kuşlar sonunda martı da uçuyor bak. Daha bak martı geliyor. Senin Allah'ına kurban. Güyü <laughs> <Göğü> nereye gitti? Gel <laughs> gel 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 gel. Bir <laughs> şeyler atalım da. Görüştünler bile. Güyü yukarıya mı onlar acaba? Gel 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 gel. burada dibimizdeydi de nereye gitti fark etmedim şimdi şuradan bir bakalım Dükkanı açmam gerekiyor açamadık neyse buralarda da kayboldu yapacak bir şey yok değil gibi oldu arkadaşlar size çok da çekemiyoruz şu biraz daha hantal da ayağında bir şey var ama bu deli bir şey <laughs> bu biraz yapışkanımız da arkadaşlar bak bunu sahiplendireceğiz almak isteyen arkadaşlar varsa çok güzel Kamera niye böyle oldu lan bak şöyle gösterelim bu ya arkadaşlar almak isteyen arkadaşlar varsa Instagram hesabımızdan bizimle iletişime geçebilirler. Çok güzel. Yani uçumunda falan sıkıntı yoktur. Ama bir diğerimizde dişi şey geçse yavruyu atarım bu kuşu da. Dişi de yok bizde. Ama böyle Jumbo yeri güzel olursa daha iyi olur. Yoksa uçumundan yani bir sıkıntı yoktur. Bak nasıl uçuyor. Sonra bunu vereceğiz öncelik şu an bu ikisini vereceğiz arkadaşlar Almak isteyen arkadaşlar varsa martıya bak Gel <laughs> uçuyor bak Leylek gibi duruyor <laughs> Ben de artık martı diyorum olan kişi bir diyeceğim artık martı diyorum buna Bak kuşa yetişiyor ha bu arada bak Kuş ondan kaçıyor <laughs> Bak o yaklaşınca kuş uzaklaşıyor abi Buna bir küpe takacağım biraz daha açsın Yusuf abi tabi izin verirse bir küpe takacağız. Normalde 40 dediler bana. Ee, dedim yani yavruyu diye geldiğinde bir şey olmaz. Alışsın dedim yani kalsın. Orans. Var mı orans hiçbir bir uçuran? Vallahi öyle leylek gibi ha. Öyle şey değil bak. Gelsin havada iki kuş bedeni yani. Belki daha fazla. Ne dedi? Bak o da en şey değil. Ne de bizim değil? Aa geliyor. Bak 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 sen Allah ne olur bir yere de konmuyor ha. Vallahi bizim damdan bir yere başka bir yere de konmuyor. Şey yapmıyor yani öyle. <laughs> Çağçılı yavrumuzu Taner'e verdik arkadaşlar sözümüz vardı ona. O yavruyu tanrı hediye ettik. Güle güle uçursun. Onun dışında şuradan şeyleri gösterelim. Aa göğü geldi vallahi. Algon. Yemin ederim bu konuda gerek. Bu göyü tutacağız. Tutacağız da bu videoda nasıl tutacağız?

Öne doğru gelsin de dur bir bakalım. Göğü de bir görelim. Bak karaymış kuru ötüyor bak Gel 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 da. Ge. Hayır, gel şimdi. Ge, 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 yukarıyı sevdi. Bugün gidip şu boya alacağım bu boyayı halletmem lazım. Boyadan dolayı var ya, ama kuşlar bile geldi damak konmuyor Kuş konmaya geliyor tamam mı? İsta ee, konuyor yani. Boyanın şeyinden dolayı var, ya ista konuyor. Ben bunu boya yaptıktan sonra çok fark ettik yani.

gel gel. Ha, öne doğru gelmiş sen Gel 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 gel. Gel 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 ge, ge, ge. ge, ge, ge. gel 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 da çinme istiyor yağmurda. Gelen ağaçlarımız nasıl? Bu muydu? Diğer miydi? O da iki ikisi de şey karıştırıyor mu yani? Yok gelen bu. Hediye gelen bu. Şu diğer Yusuf abinin. İkin ağaçlarımız da güzel ya. Yani. Gel, gel, gel. Hadi lan de gel ya. Bu rastlığı var. Bu yukarıya bakacağım ben de. Ooo, ağalar burada çimiyorlar. O kapıyı ters çevirmiş de geçiyor su topluyor ya. Baksanıza. Baksanıza. Şunlara az bir şey öne alalım Oradan alabilir miyim acaba Ağabey oradan gel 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 gel

Gel. Vaktim yok. Acele ediyorum. Bir tane gitmem gerekiyor ya. Kes. Şunları keseceğim şey, arkadaşlar. Bir dakika bekle. Orada bile dursun. dakika bekleyin ben şunları keseceğim. Şu an kuşun hepsi indi. Tek köy kaldı. Onu da indireceğim şimdi. Gel, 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 gel. Gel, test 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 Şu an tek başına orada kaldı. Hadi oğlum bizi araştırma. Bak tek başına köşede. Gel, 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 gel. Ne yapacağım biliyor musun? Şunu alacağım ben. Dur şunu sabitleyin siz de görün. Gel, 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 gel. 谢谢谢 Buradan alayım ya tarhaya gitti bak. Tarhaya gitti. Ay yine boş kalktı. Bana bir şey yapmadım. Tamam dur çür. Gel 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 gel. Ge. Bunun gideceği bir yer yok. Neyse lan kuşu gördüm mü? Aşağıma kuşu kapatın. Hadi yakalasaydık videoyu bitirmeyiz o an ancak tanıyamıyorum her yeri doydu ya çok şey yaptı. keseceğim. Bir ya onu karıya Kar Karıya koymuş aynı. Konmuş. Doğuş beni çok sinirlendirdi. Lan geç kaldım mı Gene geldi onda arkadaşlar. Uçta. Giderse de gitsin kepçeler alacağım. Gel arkaya gitmiş lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel arkaya doğru gitmiş. Senin muştaya var ya. Gel gel gel. Al bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar vallahi geri kalktı. Nerede? Bak şuradan geliyor. Ama bu kuş tekrardan gelecek. Gidecek başka yeri yok belli zaten. Bak gene geliyor. Neyse onun yüzünden rızkımızdan olacağız. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Sonra geldiğimizde tuttuğumuzda sizlere paylaşırım zaten. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dükkanımıza geçelim artık. Hadi hoşça kalın.